Efendim herkese selamlar. Malumunuz son günlerde Türkiye'nin oldukça hareketli bir gündemi var ve an itibariyle bir Amerikan doları ülkemizde 8 TL civarında işlem görmekte. Dolayısıyla eğer dolar bu seviyelerde kalırsa ya da Allah korusun daha yukarılara giderse ülkemizdeki dolar bazlı Türkiye'ye giren teknolojik ürünlerin pek çoğunda bir pahalanma görebiliriz. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Bilenler biliyor, ben 2-3 gün önce Xbox Series S'in hem içerisinde işte ekstra bir kol hem de bir yıllık Game Pass olan bir paketini almıştım. Bir gecede bugün itibariyle baktığımda 750 TL'lik bir zam almış. O nedenle ben de dedim ki aslında çok fikirlerim veya akıllı telefon tavsiye listem değişmedi ama birkaç kişi de bana sosyal medyadan güncel akıllı telefon tavsiyelerimi isteyince dedim bir kamera karşısına geçeyim. 2500 liradan 6000 liraya kadar yine fiyat performans gözeterek ve aslında ben olsam ne alırdım formatı üzerinden yine akıllı telefonlarla ilgili bir güncel listemi paylaşayım. Akıllı telefona ihtiyacı olanlar ve acilen almayı düşünenler de belki faydalanırlar dedim. İsterseniz sözü hiç uzatmayayım ve listemize geçelim. Arkadaşlar listemizin ilk sırasında Realme'nin 7 akıllı telefonu var. Bugün ülkemizde yaklaşık 2599 lira bandında satın alabiliyorsunuz. Her tabii ki cihazın öne çıkan özelliklerini ve varsa eksi noktalarını belirteceğim. Realme 7 baktığımız zaman 90 Hz'lik IPS LCD 1080p Full HD çözünürlük sunan bir ekranla geliyor ve bu fiyat seviyesinde bence öne çıktığı, benim de bu fiyatta bu alınır dememin iki tane temel sebebi var. Birincisi işlemcisi. Biliyorum bazı insanlar ya MediaTek mi, ben MediaTek istemiyorum diyorlar ama iş çok öyle değil arkadaşlar. Çünkü Realme 7 modelinde bulunan Helio G95 işlemcisi gerçekten 2599-2600 liraya alabileceğiniz en iyi işlemcilerden bir tanesi. Hem performans hem de genel özellikleri bazında. O nedenle ben de bu fiyatta Realme 7'yi tavsiye ediyorum. Öncelikli olarak 6 GB RAM, 64 GB'lık bir depolama birimi kullanıyor telefon. İkinci aslında benim Realme 7 önermemin sebebi yine bu fiyat segmentindeki kamera performansı. Ülkemizdeki sürümde 64 megapiksellik bir ana kamerası var. Tabii ki yardımcı kameraları da var ama çok bu videoda o yardımcı kamera olayına girmeyeceğim. Önemli olan her zaman söylüyorum aslında ana kamera performansı ve 2600 lira bandında bugün özellikle fotoğraf tarafında, video tarafında bence çok beklentinizi yükseltmeyin bu fiyat seviyelerinde, özellikle çok tatminkar değiller. Ama fotoğraf tarafında gerçekten bu 64 megapiksellik sensörle iyi işler çıkartıyor. Bununla beraber son olarak 30 wattlık bir hızlı şarj desteğiyle beraber 5000 mAh'likte bir pil kapasitesi var Realme 7'nin. Yani Ortalama pek çok akıllı telefondan iyi bir değer alabileceksiniz gündelik performans ve pil ömrü anlamında. Dilerseniz bir sonraki telefona geçelim. Bugüne kadar onlarca kere videolarda bahsettiğim, benim tavsiye etmem üzerine satın aldığını belirten onlarca fazla kişinin olduğu ve çok şükür hepsi de iyi ki seni dinlemişim, bunu almışım dediği Poco X3. Şimdi Poco X3'ün Türkiye'de iki farklı sürümü var. 64 GB depolama ve 128 GB depolama kullanan. Bugünkü fiyatlara baktığımda 3099, 3299 gibi fiyatlarla satılıyorlar. Aradaki 200 lira fark verilir mi diyecek olursanız bu biraz size bağlı. Yani çoğu insana 64 GB'lık depolama yetiyor. Ama bana soracak olursanız telefon dediğimiz şey zaten aldığımızda 3-4 sene gibi uzunca bir süre kullanma umuduyla, beklentisiyle aldığımız bir akıllı telefon, bir ürün olduğu için bence 200 lira almışken daha fazla verip 128 GB'lık almak depolama konusunda biraz daha içinizin rahat olması açısından daha mantıklı. Ama yok benim için 200 lira daha önemli, 64 GB bana zaten yetiyor derseniz tabii ki 3099 liralık 64 GB'lık sürümü de alabilirsiniz. Poco X3'ün öne çıktığı nokta birincisi 120 Hz'lik yine IPS LCD bir panel kullanıyor. Yüksek tazeleme hızı sayesinde özellikle destekli oyunlarda bir oyuncuysanız daha iyi bir ekran deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Bence bundan daha önemlisi Poco X3 NFC'nin şu anda bulunduğu fiyat segmentine göre Snapdragon 732G işlemcisi sunuyor olması oldukça önemli. Zira bu işlemci benim çok beğendiğim 3000 lira bandında telefonu kullanırken gündelik hayattaki uygulamalarda da oyun oynuyorsanız yüksek performans isteyen oyunlarda da gayet cayır cayır performans veren, herhangi bir problemi olmayan, sizi de üzmeyecek bir işlemci. Poco X3 NFC'nin güzel artılarından biri stereo hoparlörü var. Bu da telefonuyla müzik dinlemek isteyen, hoparlör üzerinden film dizi izleyen insanlar için bence oldukça önemli olacaktır. Aynı şekilde oyun oynayanlar için de. Baktığımız zaman ben Poco X3 NFC'nin kamera performansını yine bulunduğu fiyat segmentine göre çok beğeniyorum. Hem fotoğraf hem de video tarafında hiç fena işler çıkartmıyor. Yine ana sensör olarak 64 megapiksellik bir sensör kullanıyor. Batarya noktasında 5160 miliamperlik bir bataryamız var. 33 wattlık da bir hızlı şarj desteğimiz bulunuyor. İsterseniz gelin fiyatı yavaş yavaş 3500 liralara çıkartalım. Orada da benim Samsung'un uzun zamandır ürettiği en güzel telefon olarak adlandırdığım Galaxy M51 var. Galaxy M51'in diğer rakiplerine göre ayrıldığı konu pili. Çünkü baktığımız zaman 7000 miliamperlik oldukça devasa ve rahat rahat 2 gün yoğun bir şekilde telefonu tek bir şarja kullanabileceğiniz bir pil kapasitesi bizlere sunuyor. Burada Süper AMOLED bir ekran var ama tazeleme hızı olarak az önce saymış olduğum modellerden farklı olarak yüksek bir tazeleme hızına sahip değil. 60 Hz'lik standart bir ekran kullanıyor. Burada her zaman söylüyorum, bazı insanlar diyor ki benim için Süper AMOLED olması yüksek tazeleme hızı olmasından daha önemli. Bazı insanlar da diyor ki ben yüksek tazelemeyi mutlaka istiyorum. Orada şu an beni izleyen siz nasıl bir insansanız ona göre tercihinizi yapabilirsiniz. M51 modelinin benim en sevdiğim noktalarından biri Snapdragon işlemci kullanıyor olması. Çünkü biliyorsunuz bugüne kadarki hem üst düzey hem de orta düzey Exynos işlemciler pek çok Snapdragon rakibine göre özellikle uzun vadede kullanıcılara pek iyi şeyler yaşatmıyordu. Burada Snapdragon 730 olduğu için uzun zamandır Samsung'un ürettiği en iyi telefon dememin sebeplerinden biri de bu aslında. Kamera performansı fotoğraf noktasında Poco X3 ile hemen hemen aynı ama videoya baktığımız zaman bence orta düzeyin en iyi video çeken akıllı telefonu Galaxy M51. Bu da eğer akıllı telefonunuzla orta düzey bir cihaz alsanız bile video çeken, gündelik hayatında akıllı telefonuyla video çekmek isteyen biriyseniz Galaxy M51 orada kendini bir adım daha öne çıkartıyor. Zaten dediğim gibi pil konusunda 7000 mAh'lik en yüksek kapasiteli bu fiyat segmentinde bir pile var. 25 wattlık da bir şarj aleti var. Keşke bu birazcık daha yukarılarda olsaydı ama 7000 mAh pil olduktan sonra çok da önemli değil. 4000 lira bandına geldiğimizde benim geçtiğimiz ay sanıyorum incelemesini yaptım ve şu anda kanalda da izleyebileceğiniz Mi 10T Lite modeli öne çıkıyor. Mi 10T Lite'ın bana soracak olursanız en önemli avantajı bu fiyat segmentindeki en iyi işlemciyi sunuyor olması. O da Snapdragon 750G 5G işlemcisi. Gerçekten şu anda 700 serisinin 765'i saymazsak ki orada zaten 5500-6000 liralara çıkmamız gerekiyor. En performanslı işlemcisini almış oluyorsunuz. Tasarımsal açıdan gayet güzel bir akıllı telefon. Ekran noktasında 120 Hz'lik yine Poco X3 NFC'ye benzeyen IPS LCD bir panelimiz yer alıyor. Kamera konusunda inceleme videosunda pek çok örneği var. Gayet iyi işler başarıyor. Yine 64 megapiksellik bir sensör var. Stereo hoparlör aynı şekilde Poco X3'e benzer olarak bu modelde de var. 4820 mAh ve 33 Watt'lık da bir hızlı şarj desteğimiz var. 4000 TL bandının bence en iyi telefonu, en alınası telefonu Mi 10T Lite olarak görünüyor. Bir üst versiyona geçtiğimiz zaman, yani bütçemizi bir üst segmente çıkarttığımız zaman burada iki tane telefon söyleyeceğim. Benim tercihim Xiaomi'nin yine Mi 10T'si olurdu. Burada en büyük avantaj işlemci, çünkü siz bugün işte 5200 lira gibi bir fiyata Snapdragon'un en güçlü işlemcilerinden, amiral gemisi seviyesindeki işlemcilerinden 865'i alabiliyorsunuz. Bu da ben telefonumda çok güçlü bir işlemci, çok güçlü bir Oyun performansı almak istiyorum diyenler için fiyatı çok çok işte böyle 7000, 8000, 10.000 lira çıkartmadan amiral gemisi işlemcisi sunuyor olmasıyla Mi 10T modeli gayet güzel. Burada ekran birazcık daha yüksek bir tazeleme hızı sunuyor. 144 Hz ve adaptif teknolojisiyle beraber sizin yaptığınız işe göre ekran otomatik olarak tazeleme hızını izlediğiniz içeriğe göre ayarlayabiliyor ama yine IPS LCD bir panel var. Stereo hoparlör burada da görüyoruz. Wi-Fi 6 gibi güncel teknolojiler var. Kamera performansı olarak tabii ki artık 5000 seviyelerinin de biraz üzerine çıktığımız için listede buraya kadar saydığımız modellere göre hem fotoğraf hem de videoda daha iyi sonuçlar alıyoruz doğal olarak. Bana soracak olursanız zaten hani gideyim Pro alayım mı diyecek olursanız çok öyle ahım şahım bir fark olduğunu düşünmüyorum. Her zaman fiyat performans oranına daha çok önem veren biri olarak burada düz 10T modelinin daha alınası bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Pil konusunda 5000 mAh pil ve 33 Watt'lık da bir hızlı şarj desteğimiz var. Bu cihaza alternatif olarak Poco'nun F2 Pro'su var. Hemen hemen benzer fiyatlarda. Burada farklı olan konu şu. Birincisi Poco'da tam ekran bir tasarım, açılır kapanır ön kamera var. Bir ikincisi de Poco'da yüksek tazeleme hızı sunan bir ekran yok ama Super AMOLED panel var. Yine videonun başlarında söylediğim sizin için hangisi daha önemliyse o tarafa yönelirsiniz diye bu yorumu yapıyorum. 5500 lira bandına çıktığımızda benim çok uzun zamandır önerdiğim Oppo'nun Reno 3 Pro modeli var ki uzunca bir zaman 6000-6500 lira bandında gidip geldi. Bugün baktığımda 5500 liralara kadar düşmüş. Snapdragon 765G işlemci, çok zarif, çok güzel bir tasarım, iyi bir ekran deneyimi, iyi bir kamera deneyimi ve benzeri özellikleriyle öne çıkıyor. Tabi burada derseniz ki Kerem ben daha ucuza Snapdragon 865 alabiliyorum. Evet, bu noktadan bakarsak doğru ama bir taraftan da Xiaomi istemeyen, daha farklı işte hani Oppo gibi markalar kullanmak isteyen insanlar var. O nedenle bence Snapdragon 765'in de tabii ki sentetik testlere bakarsanız 865'ten daha düşük alacaktır ama gündelik deneyim anlamında ben çok da bir eksiğinin olduğunu düşünmüyorum. Hatta bana soracak olursanız ben daha önceki videolarda da söylemiştim. Büyük ihtimalle ben Reno 3 Pro alırdım. Sırf o işte zariflik, zaten 765'in güzel bir işlemci olması ve kamera performansının bazı noktalarda daha stabil olması gibi gibi özelliklerle, ama bu saymış olduğum cihazlar gerçekten benim baktığımda kendi cebimde para olsa ve o segmentlerde hangi cihazı alırdım diye sorduğumda belirlediğim cihazlar. Çok 6000 liranın üzerine çıkmak istemedim.
Daha böyle fiyat performans odaklı bir liste olsun diye. Bu arada hani fiyatlar artar artmaz bilmiyorum. Ben artma ihtimaline karşı bu videoyu çekiyorum ama genellikle yani dolar tekrar 8 lira oldu. Dediğim gibi Allah korusun tekrar yukarı gitme ihtimali de var. İnşallah düşer, ayrı mesele. O nedenle böyle bir güncel akıllı telefon tavsiyelerimi sizlere anlatmaya çalıştım. Varsa sorularınız veya yorumlarınız her zamanki gibi aşağıdaki yorumlar bölümünde benimle paylaşın lütfen. 100.000 olmaya çalışıyorum. Çok az bir şeyimiz kaldı. Yaklaşık böyle bir 8.000 abonemiz falan kaldı. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız ve kanala abone değilseniz abone olmanızı da tavsiye ederim. Rica ederim daha doğrusu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.